Değerli arkadaşlar, buraya kurduğumuz üç kavvalık bir sistem. üç yüz kırk panellerden oluşan panellerimizi burada yeni monteledik. Gördüğünüz gibi altta ayaklarımız mevcut. Hepsi silikonlu. Altta Dyson e, kurulu. Aşağıya herhangi bir su sızıntısı vermediği için e, yaparken şuralara dikkat edildi. Üstlerden yapıldı. Buralardan su kanalları e, devam etsin diye. Paneller bu şekilde düz bir yere yaptık. E, birazcık çamur var. E, gördüğünüz gibi. E, iki string'den oluşuyor. on iki, on iki, yirmi dört yaptık. Bir yirmi dört de oradan. İkisini ayrı bir şekilde aşağıya gittik. Aşağıdan tekrardan sizlere anlatacağım. E, panellerimiz monokristal half cut e, paneller. Sistemimiz üç kavalık bir sistem. Gördüğünüz gibi yukarıdan dört panelden gelen enerjiyi biz buraya depoluyoruz. Anlık olarak ekran üzerinde görebiliyorsunuz. Şu an sistem birazcık yansımadan dolayı göremiyoruz. Ekranda göremeyebilirsiniz. Ee, burada iki yüz amper iki adet akümüz var. Seri bir bağlantı yapılmış. Seri bağlantı sayesinde de Tommatech'in üç kavalık sistemini yirmi dört voltla çalıştığı için verdik şu anda. Ee, gayet güzel bir şekilde şu anda dolum yapıyor. Ee, aynı zamanda iki yüz yirmi çıkışında yaptık. Burada iki tane sigorta koyduk. Sigortaların amacı biri akünün, e, aküyle invertör arasındaki korumayı sağlıyor. Diğer yan tarafta da iki stringden oluşan iki panelin e, kablosu. Sistemimiz bu şekilde.